Herkese selamlar değerli dostlar. Bu cuma yani yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç kataloğunda bim aktüel ürünlerde neler var? Bu hafta bim indirimlerine buyurun birlikte hızlıca hatırlayalım. Kumtel elektrikli düdüklü tencere beş nokta yedi litrelik hacmiyle bin beş yüz T L. Keramika'dan on iki parçalık yemek takımı üç yüz yetmiş dokuz lira. Hobby Life katlanır temizlik seti, e, fazla yer kaplamıyor o kovası, yüz doksan dokuz lira. Rakle desenli su bardakları var. Set halinde kırk dokuz elli. Ayakkabılık doksan dokuz lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası on litrelik iki farklı renk seçeneğiyle otuz altı elli. Kilim farklı desenlerde seksen dokuz lira, üç farklı deseni var. BİM'de bu hafta bu cuma fileli organizer çanta kırk dokuz elli. Benante melamin salata tabakları iki farklı desende, e, on sekiz santim genişliğinde yirmi dört elli. Kapaklı hamur leğeni dört buçuk litrelik on dokuz elli. dört kapaklı bölmeli çok amaçlı dolap var. Ortada mikrodalga fırın koyma yeriyle altı yüz kırk beş lira. bim indirimlerinde bu hafta cuma günü sekiz bölmeli çok amaçlı dolap sürekli gelen ürünlerden zaten hatırlarsınız yedi yüz doksan dokuz lira. Kumtel'in beş buçuk litrelik dijital yağsız fritözü bin sekiz yüz lira. Benante'nin büyük salata tabakları var. İki farklı desende kırk dokuz T L. Karıştırıcı sürahi, ayran sürahisi olarak da, e, kullanabilirsiniz. otuz dokuz elli. bim resmi katalogdan sizlere indirimleri haber veriyoruz. House Pratik elektronik su pompası elli dokuz lira. Fakir Neon çay makinesi alt su ısıtıcısı iki litre, üstteki demli ise bir litreliktir ve beş yüz doksan dokuz lira bin sekiz yüz watt gücünde bu arada. Colorina pasta tabağı yirmi bir santim çapında altılı takım fiyatı yüz otuz dokuz lira. Quick Dicer bıçak bileyici doksan dokuz lira. Paşabahçe iki katlı saklama kabı, bunların da, e, takım böyle ikili şekilde elli beş T L. Tel ızgara otuza kırk santim ölçülerinde kırk yedi elli. Bu cuma bimde neler var? P V C masa örtüsü yüz kırka yüz kırk santim kırk dört elli. Sarah Anderson jakarlı plaj havlusu yetmişe yüz kırk santim yetmiş dokuz lira. Aquaflex kaymaz paspas otuz dokuz elli. Akın Albella yüksek tabanlı soft terlik otuz altı kırk numara aralığında yetmiş dokuz lira.
Jakarlı koltuk örtüsü yüz yetmişe iki yüz on santim, uçları püsküllü yetmiş dokuz lira. Kaydırmaz tabanlık halı, e, halının altına konuluyor. otuza yüz santim yirmi dört elli. Akın Albella'dan kadın ve erkek terlik çeşitleri var. Özellikle hanımefendiler için çok farklı modeller mevcut. elli dokuz lira bu hafta Cuma BİM alışverişi için market raflarında olacak. İki katlı döner raf yüz yirmi dokuz T L. Cam ayaklı meyvelik sunumluk nasıl kullanmak isterseniz on dokuz santim çapında altmış beş lira. Tek fiyatlı maşa çeşitleri ne alırsanız yirmi üç elli. Benante melamin büyük kayık tabak aynı porselene benziyor ama melamin tabaklarmış yirmi dokuz elli. Molinella dertsiz masa örtüsü yüz elli iki yüz on santim yüz on dokuz lira. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf yüz altmışa iki yüz santim seksen beş T L. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ordan Burdan kanalında sadece resmi katalogları size haber veriyoruz. Doğru dürüst yayıncılık anlayışıyla sizlere yardımcı olmaya gayret ediyoruz. Destekleriniz için teşekkürler. Bildirim, bildirimlerinizi de açın. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf altmış dokuz lira. İki kapaklı ayakkabı dolabı beş yüz yirmi beş T L. Mobilya ürünleri demontedir. Kendiniz alıp kuruyorsunuz bu arada. Rakle on iki parça desenli çay seti yüz elli dokuz lira. Lav sunum bardağı var. Üçlü takım fiyatı altmış dokuz lira. Kumtel'den beyaz ankastre set var. Davlumbazı, ocağı ve fırını dört bin dört yüz lira. Ücretsiz kurulum imkanı da mevcut. iki yıl garantili bu arada bu ürünler. IceMax buzluk termos altmış litrelik büyük hacimli olanı beş yüz doksan dokuz lira. Dijitsu dijital mikrodalga fırın yedi yüz watt gücünde bin iki yüz doksan dokuz lira. Termo piknik çantası. Şimdi piknik çantalarının farklı hacimli olanları var. sekiz litrelik altmış beş T L. Sandalye minderi, su ve leke itici kumaş, ayrıca sandalye bağlama ipi de var. yirmi üç elli. Desenli bardaklar dörtlü set fiyatı on dokuz elli. Oltalı dikiş ipliği siyah beyaz renk seçeneğiyle beş bin metreymiş, bayağı uzun, yirmi dört elli. Faraş ve sabunluk çeşitleri ne alırsanız on T L. Dikdörtgen saklama kabının bu en büyük hacimli olanı dört bin C C'liktir, kırk dokuz lira. Dikdörtgen saklama kabının bir boy küçüğü iki bin üç yüz C C'lik olanı otuz yedi elli. Dikdörtgen saklama kabının en küçük boyu ise bin dört yüz C C, bu da yirmi dokuz ellidir.
Benante melamin nihale ya da kepçe altlığı da var. Benante'nin bu melamin tabakları vardı. Takım olarak düşünürseniz hani ev eşyası, çeyizlik gibi bunlar da var. yirmi bir elli. Molinella ikili yastık kılıfı ev gereçleri arasında otuz dokuz elli. Bim aktüel indirimlerinde elektrikli bisikletler bu hafta BİM'e damga vuracağına benziyor. Mesela R K S'nin elektrikli bisikleti on bin T L. S on beş Kuba elektrikli bisikletse altı bin lira. Bir de R K S'nin katlanır elektrikli bisikleti R D beş modeli on dokuz bin lirayken R K S R S I X Pro katlanır elektrikli bisikletse on iki bin T L. Farklı farklı modeller, hangisi hoşunuza giderse. Bir de R K S Z F on elektrikli bisiklet var. Bu da biraz daha jantı falan büyük herhalde, on bin lira. K-Smart'ın dört çekmeceli derin dondurucusu yüz on yedi litre hacmi var toplam üç bin dört yüz lira. IceMax musluklu termos on beş litrelik yüz otuz dokuz lira. IceMax büyük buz aküsü dokuz yüz elli mililitre otuz yedi elli. Mangal var yüz elli dokuz lira. House Pratik sinek öldürücü seksen beş lira. Çantalı çok amaçlı örtü yüz elli yüz elli santim sıvı geçirmeme özelliğiyle yetmiş beş lira. M G S kum ve su havuzu iki yüz yetmiş beş lira. Dijitsu elli beş inçlik Android L E D televizyon yedi bin lirayken tezgah altı buzdolabı doksan üç litrelik iki bin yedi yüz lira. üç çekmeceli derin dondurucu Dijitsu'dan iki bin sekiz yüz lira. Polo Smart Bluetooth kulaklık iki yüz on dokuz lira. Piknik hasırı katlanabilir leke tutmayan özelliğiyle seksen dokuz T L. Termo piknik çantasının on beş litreliği yetmiş beş lira. Altın Başak yazma ipliği beş elli. Termo piknik çantası yirmi beş litrelik olan seksen beş lira. Pilsan Miniken seksen dokuz lira iken M G S Luna'nın Dünyası kaykay seti altmış dokuz T L. M G S Luna'nın çamaşır makinesi elli lira. Çocuklar için de bir şeyler var tabi. Böyle BİM marketlerde. Luna'nın fırını kırk dokuz lira. Kinetik kum seti kırk dört elli. Oyuncak sevimli telefonsa otuz dokuz elli. Animasyon balon seti on dokuz elli. Oyuncak yemek seti on altı elli. Otobüs blok seti otuz dört elli iken oyun hamuru seti ise otuz dört elli. Limon Kids aktivite kitapları on dört elli. Köpük püskürtme tabancası otuz dokuz elli. Yarış arabası blok seti otuz dört elli. Lisanslı kumbara Disney lisanslı on dokuz elli tanesi.
Oyuncak çay seti on altı elli iken mini arabaların tanesi on iki elli. İşbank, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın boyama ve aktivite kitapları var. Tanesi on dört elli. Yayını izleyenlere, beğen tuşuna basanlara, bildirimleri açanlara çok teşekkürler. Bir sonraki videoda, yayında görüşmek dileğiyle değerli dostlar. Bazen böyle sürpriz yayınlar olabiliyor.